Maske takarak gidin. Mümkün olduğu kadar az insanla temas ederek hastaneye gidin.
Konuş.
Oğlum.
Ha, onun dışında kendinizi iyi hissediyorsanız, hastalık belirtisi
Muhammed. Muhammed. Şşş.
Bal oğlum.
Kuzum.
Canım oğlum. Minişim. Tatlım.
bir takım işte el e, dezenfektanlar vesaireler de satılıyor.
Tontonum. Annem. Paşa. Hadi annem.
En ucuzu ve en basiti aslında bütün dezenfektanlardan da daha etkilisi elinizi bol sabunla, bildiğiniz doğal sabunla yıkamak ve mümkün olduğu kadar elinizi yüzünüze sürmemeye gayret edin.
Hadi gül bakalım hadi. Hadi. Uuu, uuu. Hadi bakalım. Hadi tosunum. Uuu. Uuu. Uuu.
Bu zor bir şey.
Uuu.
İnsan eli bu
Gü- Oğlum gülmüyor musun lan?
Uuu.
Gülmüyor musun sen?
doğadan gelen bir şey ama buna dikkat etmeye çalışın.
Uuu. Agu.
Yakında konuşur anne.
Kuvvetle doktor değiliz, sağlıkçı değiliz.
Annem. Canım.
Fazla işte Sağlık Bakanlığı e, verdiği bilgileri burada tekrar yapabiliriz.
Paşam. Minişim. Muhammed.
Bizler için
Ne yapıyorsun? Sanki iş başındasın.
Çiş yapıyor, çiş yapıyor oğlum.
Evet, iş başında.
Virüs sadece bir virüs değil, küreselleşmiş dünya.
Aferin sana oğlum.